Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptı.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Şu Minecraft'ta beğenir. Bugün sizlerle nasıl desem Photoshop CS6 derslerini nasıl yapılır derslerine başlayacağız. Photoshop CS6 dersi diyelim. Bir dakika, neyse şurada şöyle bir şey rastgele bir duvar alıyorum ben. Şöyle yaptım. Diyelim buradan ilk bir yazı alalım. Evet. Alıyoruz buradan şeyi. Bir tane yazı yazalım şuraya. Orada yazı türü siz seçiyorsunuz. Ama yani nasıl desem Obelix Pro diyeceğiz arkadaşlar. Bulalım şuradan Obelix Pro'yu. Nerede? Neyse, Angry Birds aldım. Şuradan şöyle yapacağız. 12 PT'yi 35 yapalım. 3'lü 35 PT değil. Yazı türüne göre değişiyor. 300. Şunu 300 yapalım. 3'lü yazacağım. Ama bu beyaz olduğu için şunu şöyle bir şey yapacağım. Üçlü yazdım. Evet, böyle şöyle yapalım. Yes diyelim. Şu katmanı sileceğim ben. Arka katmanı ise PNG yapacağım ben. O yüzden böyle yaptım. Üçlü yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra şu katmanın üstüne ise metni rasterleştir yazacak. Eğer ona tıkladıysanız Ctrl T yapıyorsunuz arkadaşlar. Şunu şöyle ben ayarlayayım. Böyle bir ayar çektim. Sonra sat yapıp perspektif diyoruz. Şu köşeden şöyle çaprazlamasına bir perspektif yapıyoruz. Evet, bunu yaptıktan sonra yes dedik mi? Üstüne tıklayalım şunu. Gördüğünüz gibi.
Nerede? Bu kontür değil arkadaşlar. Şu kontür açıyoruz. Bakalım şunu yana kaydır. Gördüğünüz gibi şu kenarda siyahlıklar oluştu. Rengi isterseniz sarı, yeşil yapalım bakalım. Tamam diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. 12 falan ayarladım. Bu yeşil çıktı değil mi? Degrade ekleyin. Degrade eklerseniz daha çok gerçekçi oluyor. Ama ben bazen eklemiyorum. Yok. Nerede? Nerede? Yok. Ha, sen olabilirsin mesela. Evet. Bu işlemi de yaptıktan sonra şu şeyi alıyoruz arkadaşlar. Sonra alt ileri tuşuna böyle ilerle yapınca gördüğünüz gibi böyle şey oldu. Bunu sonra kaydetmeye geliyoruz. Farklı kaydet yazıyor burada. Tıklıyoruz ona. Burada diyelim A C K yazdım. A C K bir şey gibi bir şey yani. Evet. Sonra burada şey var. Buraya PNG dedim. Sonra kaydet diyorum. Bu arkadaşlar katmanla birleştiriliyor. Tamam dedi. Aslında üstümüze bakalım. RC Keyif. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.